Kirli hava büyük şehirlerde günlük hayatın kaçınılmaz bir parçası oldu. Her sabah güneş yükselir yükselmez bu dumanlı sis şehrin üzerine çöküyor. Her iki günün birinde Los Angeles'ın havası, sağlık standartlarına göre solunuma elverişsizdir damgasını yiyor. Sorun tabii sadece Los Angeles'ın sorunu değil.
Dünyadaki büyük metropolitan sahaların çoğunda durum aynı. Hatta bazılarında daha da kötü. Bunun başlıca nedeni insanlığın tükettiği yakıtlar. Benzin, yağ, kömür. Sanayi dünyamıza büyük miktarda zehirli atık yayıyor. Ve bunların hepsi atmosferde buluşuyorlar. Büyük şehirlerin civarında kurulan birçok istasyondan hava kirliliği devamlı olarak kontrol altında tutuluyor. Bu istasyonun çatısına yerleştirilen çeşitli aletler, havadan aldıkları örneklerden sürekli olarak hava kirliliğini ölçüyorlar.
Bu alet havayı emerek cam yününden yapılmış filtresinden geçiriyor. Yakıtlardan çıkan karbon, sülfür ve nitrojen atıklarıyla sanayiden yayılan organik atıklar filtrede toplanıyor. Aslında beyaz renkte olan filtre birkaç gün içinde siyahlaşıyor.
Almanya'nın dağlık bölgelerinde de Alman hükümetinin yürüttüğü benzeri çalışmalar var. Kara ormanların en yüksek noktalarından birinde kurulan bu istasyon, Almanya'daki hava kirliliğini kontrol eden birçok istasyondan sadece biri.
Araştırmacılar Los Angeles'ta olduğu gibi meteorolojik verilerle birlikte hava kirliliğini de tespit ediyorlar. Çünkü havadaki atıkların iklim şartlarıyla bağlantısı var.
Almanya'daki sorun Los Angeles'tekinin aynı. Şehirleşmenin neden olduğu hava kirliliği ve sanayiden yayılan atıklar. Ancak burada bu iki etkene ek olarak bir de asit yağmuru derdi var.
Bu haznede toplanan yağmur suyu asit oranı açısından incelenirken, yağmur taneciklerinin düşerken havadan topladığı diğer atıklar da tahlil ediliyor.
Asit yağmurunun nedeni enerji santralleri ve tasfiyehanelerin atığı olan sülfür dioksitle otomobil egzozundan çıkan nitrojen oksittir. Bu iki kimyasal bileşim atmosferdeki gazlarla kaynaşıp kuvvetli bir asit haline gelerek bulutlara karışır.
Bu istasyonda çalışan araştırmacılar, rüzgarın Kuzey Almanya, Polonya ve Çekoslovakya'nın sanayi bölgelerinden ve büyük şehirleri yönünden estiği zamanlarda yağmur, kar, sis ve hatta tozun asit yüklü olduğunu belirlemişler. Araştırmalarda sadece yağmur suyu değil, hava da tahlile tabi tutuluyor. Boruya dolan havanın kimyasal çözümlemesi yapılıp asit yağmuruna sebep olan iki kimyasal bileşim bulunuyor. Bunlar tahmin edildiği gibi sülfür dioksit ve nitrojen dioksittir.
Orta Avrupa'daki göller, nehirler, toprak ve özellikle ormanlar asit yağmuru nedeniyle büyük ölçüde hasara uğramış durumda. Batı Çekoslovakya ve Polonya'nın yüksek alanında neredeyse ağaçların tamamı kurumuş. Asit yağmuru ve hava kirliliğini yaratan diğer atıklar, şehirlerde de büyük tahribata neden oluyor. Bundan en büyük zararı görenler taştan yapılmış tarihi eserler.
Yaklaşık 600 yılda yapılan Köln Katedrali, yapımında kullanılan tozlardaki kirecin hava kirliliğiyle erimesi sonucu yavaş yavaş yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Binanın hasara uğrayan bölümlerini değiştirmek için 70'e yakın taş ustası devamlı bir şekilde çalışıyor.
Çalışmalar modern mühendislik bilgisiyle geçmişin artistik anlayışını bir araya getiriyor. Yüzlerce gotik çizgi ve katedrali çepeçevre saran binlerce heykelcik üzerinde yürütülüyor. Katedralin yüksek duvarları önünde kurulan iskelede yeni taşlar eski yöntemler kullanılarak değiştiriliyor. Bağlantılar eritilmiş kurşunla yapılıyor. Değiştirilen taşların kireç oranının düşük olmasına özen gösteriliyor. Katedralin ilk taşları 1248 yılında konulmuşken, hava kirliliğinin ilk belirtilerine yapımının bitiş tarihi olan 1880 yılından kısa bir zaman sonra rastlanmış.
Bu dönem, bütün dünya ülkeleri gibi Almanya'nın da sanayileşmeye başladığı dönem.
Sanayi her geçen gün daha çok enerji ihtiyacı duymuş ve bu ihtiyaç giderek daha çok kömür yakılmasına neden olmuştur. Kömür dumanı ile zehirlenen hava, dünyanın dört bir yanındaki sanayileşmiş şehirlerdeki taş binalara zarar vermiştir. Bugün kömür ve diğer fosil yakıtları kullanmaya devam ediyoruz. Oysa bu yakıtlarda çevreye zarar veren bir başka gazın, karbondioksit gazının bulunduğu artık bilinmektedir. Karbondioksit, çevremizdeki yeşillikleri besleyip ve büyüten bir özelliğe sahip olduğu için ilk bakışta bunda bir zarar görülmeyebilir. Ne var ki kullanılan enerjinin fazlasıyla artması sonucu karbondioksit oranı da tehlikeli ölçüde artmış ve belki de dünyanın iklimini değiştirecek bir düzeye ulaşmıştır. Atmosferdeki karbondioksit miktarı 1958 yılından beri bilim adamları tarafından kontrol edilmektedir.
Dünyanın yaşayan en büyük yanardağı olan Hawaii'deki Mauna Ulu volkanının tepesinde havadan örnekler alınmaktadır. Okyanusun ortasında yükselen bir tepe olarak izole durumda olan bu tepe, dünyanın havası en temiz noktalarından biridir. Burada yapılan ölçümler, dünyadaki hava standardına esas teşkil eder. Ölçümleri yapan aletler öylesine hassastır ki, petrol fiyatlarındaki artış ve azalışa göre artan ya da azalan petrol tüketimini bile belirleyebilmektedir.
Önemli olan ölçümlemenin başladığı 1958 yılından bugüne kadar havadaki karbondioksitin giderek arttığı ve bu artışın günümüzde %11 oranını aştığıdır. Bazı bilim adamları sera etkisi olarak adlandırılan teorileriyle karbondioksit oranındaki artışın yeryüzündeki hava sıcaklığını da artıracağı inancındadırlar.
Güneşten gelen enerjinin %69'u atmosfer ve yer kabuğu tarafından emilir. Geri kalanı ya yansır ya da ışık olarak yayılır. Bir seranın camdan yapısı gibi karbondioksit tabakası da ışığı iletip sıcağı tutan bir niteliğe sahiptir. Bu teoriye göre karbondioksit oranındaki artış, tutulan ısıyı arttıracak ve yeryüzünün sıcaklığı atmosferdeki karbondioksit oranına paralel olarak giderek artacaktır. Isıdaki bu genel artışın iklimler üzerindeki etkilerini tüm sonuçlarıyla söylemek güçtür.
Ancak böyle genel bir ısı artışının kutuplardaki buzulların çözülmesine yol açacağı muhakkaktır. Bu ise deniz seviyesini yükseltecektir. Yükselmenin ne kadar olacağını bilemeyiz ama diyelim ki yarım metrelik bir yükseklik oldu. Miami gibi sahil şehirlerinin sokakları su altında kalacak, mıntıka yaşamını tehlikeli fırtınaların tehdidi altında sürdürecektir. Diyelim ki yükseliş 3,5 metre oldu. Florida'nın güneyi tamamen batacaktır.
Sera etkisi gösteren tek gaz karbondioksit değildir. Atmosfer araştırmalarının yapıldığı Colorado'daki bu istasyondaki bilim adamları aynı etkiyi yapan bir başka gaz üzerinde çalışmaktadırlar. Metan.
Karbondioksit kadar yoğun rastlanılmamakla beraber metan gazı sıcağı karbondioksitten 20 defa daha fazla tutan bir yapıya sahiptir. Ayrıca metan tabii olarak oluşan bir gazdır. Pirinç tarlalarında ve bataklıklarda üreyen bakteriler ve termit adı verilen bu böcekler metan üretirler.
Termitler kendi yapımları olan oyuklarda toplu şekilde yaşar. Başlıca gıdaları bitki ve ağaçlardaki selülozdur. Sindirim sonucunda ise metan çıkarırlar. Bu gördüğünüz çalışmalar çıkardıkları metan miktarını saptamak içindir. Termitler dünyanın en önemli metan üreticisidirler. Tabii bunun başlıca nedeni de sayısal üstünlükleridir. Yapılan hesaplamalara göre dünyada kişi başına bir tona yakın termit vardır ve bu rakam giderek artmaktadır.
Öte yandan Güney Amerika, Afrika ve Güney Asya'da her geçen gün on binlerce dönüm ormanlık arazi yeni yerleşim ve tarım alanları açmak için kesilip yakılıyor. Yakılan ormanlardan yükselen tonlarca karbondioksite ilaveten, ormanlık alanların yerini alan otlaklarda yetiştirilen büyükbaşlar da çok önemli bir metan üreticisi olarak atmosferdeki metan gazının artmasına katkıda bulunuyorlar. Kesilen ve yakılan ağaçların artıklarında besin bulan termitler de çoğalmalarına hız vererek metan gazı üretimindeki paylarını artırmaya devam ediyorlar.
Metan ve karbondioksit gazlarının artışını önlemenin bir yolu, yağmur ormanlarının kesilmemesidir. Ama özellikle kalkınmakta olan ülkelerin sınırlı kaynakları içinde ormanların ortadan kaldırılmasını önlemek, onları bu sınırlı kaynaklarla yaşamaya mecbur etmek olmaz mı? Kaldı ki bu şekilde oluşan karbondioksit ve metan gazları, sanayileşmiş ülkelerin sanayi atıklarının yanında o kadar da önemli sayılmayabilir.
Karbondioksit ve diğer atıkların azalması için en etkin yol daha az enerji sarf etmektir. Otomobillerimizin yerine olabildiğince toplu taşıt imkanını kullanır, yaşamımızın her safhasında enerji tasarrufuna daha çok dikkat edersek bu sonuca ulaşabiliriz.
İçinde yaşadığımız atmosfer için tek tehlike karbondioksit ya da metan gazı değildir. Bol enerji kullanıma dayanan yaşam biçimimiz, sera etkisi yaratan bir başka gazın, kloroflorkarbonun üremesine de neden olur. Kloroflorkarbon, mikroçiplerin temizlenmesinde, buzdolapların çalışmasında kullanılır. Soğuk tutma hassası olan kimyasal bir madde olduğu için hazır gıda sanayinde de kullanılan stiroporun ham maddesidir. Sera etkisi yaratmakta, karbondioksite oranla binlerce defa daha etkili bir maddedir. Ve asıl zararı, stratosfer denilen atmosferin üst tabakasında çok önemli bir gaz olan ozon gazını tahrip etmesidir.
Ozon son derece ender rastlanan bir oksijen türüdür. Önemi dünyayı güneşin ultraviyole ışınından korumasıdır. Ultraviyole birçok hastalıklara ve ölüme neden olabilecek bir ışındır. Kloroflorkarbondan çıkan kimyasal bileşimler işte bu tabakayı parçalayarak dünyamızı zararlı ultraviyole ışınlarına karşı savunmasız bırakırlar.
Ozon bütün dünyada azalmakta olan bir gaz. Ama Antarktika'nın uzun kış ayları sırasında neredeyse tamamen yok olur. Güneş ışınını bir ayna aracılığıyla laboratuvara yansıtan bu araştırmacılar, güneş tayfındaki renkleri ölçümlemeye çalışıyorlar. Atmosferdeki gazlar, tayfı etkileyen bir hassaya sahip. Renklerdeki değişimse güneşle yer arasında ne kadar ozon kaldığının ölçülebilmesini sağlıyor. Ozon miktarının tespitinde kullanılan bir başka yöntem de balon.
Kışın sert rüzgarlar nedeniyle balon çalışmaları oldukça güçleşir. Yerde eksi 50 derece olan soğukluk, yükseklerde eksi 120 dereceye ulaşır. Balona yerleştirilen bir takım aletler yeryüzüne belirli bilgiler yollarlar. Bilim adamları bu deneyleri sonucu Antarktika'nın üzerinde mevsimlere göre ozonda bir delinme ya da çok incelme olduğunu belirlemişlerdir.
Uydudan alınan bu görüntülerde yer ve biçim değiştiren ozon mavi renkle gösteriliyor.
Ozon tabakasının delinmesinin Antarktika'daki sonuçlarının ne olacağı kesin olarak bilinmemekle beraber, kloroflorkarbonun ozon tabakasına verdiği zararın sonuçlarının gezegenimiz için hiç de iyi olmayacağını şimdiden söyleyebiliriz.
Atmosferimiz her türlü israf ve aşırı kullanımın yarattığı atık ve pisliği taşıyabilecek bir çöplük değildir. Oysa günlük yaşamımızda havanın kimyasal yapısını devamlı olarak bozuyoruz. Büyük küçük hepimiz daha iyi ve rahat yaşayalım derken bu dünyayı hayat olmayan bir gezegen haline getirmemeliyiz.